Mansur Yavaş diyorum. Ekrem İmamoğlu, artık Karadenizlerden bıktık. Karadenizlerden nefret ettik. Hangi, hangi kuruma gidersek gidelim Karadeniz'i görüyoruz. Mümkünse Karadenizler yirmi otuz sene hiçbir yerde görmeyelim abi.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Cumhurbaşkanı seçim adayım benim Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Başka çünkü bu bu ülkeyi çok büyük zorluklarla taşıyan, bugün güzel günlere getiren o oldu yani. Çünkü iki bin birde ülkemiz bitmişti. Kemal Derviş'i kurtarıcı olarak getirmiştiler. Ee, hatta
Şu an ne durumda? Mevcut durum nasıl sizce?
şu anda tabii ki zorluklar yaşıyoruz ama bunlar da geride kalacak şeyler inşallah.
Abi merhaba. Röportaj yapmak ister misin? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Yok.
Yok mu?
Yani belli olmadığı için bir aday.
Kararsız mısınız yoksa?
Yok, kararlıyım da aday belli değil.
E sizin var mı peki bir aday olsa oy veririm dediğiniz başarılı bir siyasetçi?
Hmm, Şöyle söyleyeyim yani mutlaka bir adaya oy vereceğim. Ama illa bir isim vermezsek de olur yani isim.
Aday belli derken Millet İttifakı'nın çıkardığı bir adaya mı oy vereceksiniz? Millet İttifakı diyebilir miyim?
Ya Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Ee, yani belli olmayana vereceğiz.
Belli olmayana.
Heh.
Millet İttifakı'nın belli değil.
Yani anlayın. <laughs> Anlayın.
Puanınızı ona veriyorum o zaman. Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Seçim anketi yapıyoruz. Merhaba, Cumhurbaşkanı seçimi olsa kim oy verirsiniz diye soruyoruz. Var mı adayınız?
Memurum.
Kolay gelsin. Vallahi röportaj yapmak ister misiniz?
Şimdiden başladık.
Röportaj yapmak ister misiniz? Sorayım mı?
Nasıl?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın diye soruyorum.
Gün başlayan da.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı?
Bir adayım var mı? Vallahi bilmiyorum. Ortalık çok karışık. Kime oy vereceğimizi bilmiyoruz babam.
Var mı aklında bir?
Yok abi ya.
Yok mu?
Yok vallahi yok.
Kararsız mısın?
Kararsız kaldık yani şimdi. Her şey de pahalandı şimdi. Ne olacağını da şaşırmış durumdayız.
En son kime oy verdin?
Vallahi abi yalan söylemek gibi olmasın, Tayyip Bey'e verdik yani.
Şu an ekonomiden dolayı mı kararsızsın?
Ama evet, ekonomi çok kötü. Bir ikincisi dolar yükseldikçe bizim anımız alıyor, affedersin yani. Gerçekten de öyle yani. Dolar yükseldikçe millet düşüşte yani.
Peki yok mu böyle beğendiğin bir siyasetçi?
Kim ne derse desin.
Aday olsa oy veririm dediğin birisi?
Abi öyle bir şey imkansız yani, yok.
Yok mu?
Ben, benli, benlik bir şey yok da yani Türkiye yani Asya ile Avrupa'nın ortasında bir ülke yani.
Teşekkür ederim.
On numara bir yerde yani. Şimdi dört tara üç tarafı denizler çevrili. Siz de biliyorsunuz az çok. Ki ama gel gelelim fayda yok. Nasıl oluyor ben de anlamış değilim yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Size soralım.
Ben bir şey bilmiyorum. Bu şimdi bizi çekiyor mu?
Sen çekmiyor.
Ben bir el sallayayım bari.
Sorayım mı?
Yok, ben anlamam öyle şeylerden.
Cumhurbaşkanlığı. Tamam, tamam.
Çıkar mı telefonu?
Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz?
Aa ben çıkayım ya bir tane bir sefer.
Abi merhaba, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız diye soruyorum.
Röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız diye soruyoruz.
Yok, katılmayalım biz, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız? Yok mu? Kararsız mısınız?
Kararsız.
Sizin?
Ben yok. Kesinlikle yok.
Kimseye mi vermezsiniz?
Parti olarak da hiçbir şey olarak da. Taşımıyor hiçbir.
Size soralım gençler. İzliyorsunuz oradan sessiz sessiz.
Merak ettik ya.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Şu anlık Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Sen?
Yani Mansur Yavaş'ı çok sevmiyorum ama katı yani katılırsa seçim onun kazanacağını düşündüğüm için Mansur Yavaş.
Neden?
Yani şu an e, toplum şu an çok daha fazla yakın çünkü gençlere daha fazla ilgilendiği için, daha ön planda olduğu için düşünüyorum ben de kazanacağını.
Senin var mı bir nedeni?
Yani ben Mansur Yavaş'ın biraz geçmişinden dolayı aslında e, Kürt kökenli oyların çok oy toplamayacağını bilmeme rağmen ama biraz da Türkiye'de milliyetçilik son zamanlarda işte Suriye olayları olsun, farklı olaylar olsun arttığı için hani en milliyetçi aday C H P tabanından çıkabilecek, işte C H P, İYİ Parti, M H P, belki A K P'nin milliyetçi kısmını toplayacak aday olduğu için Mansur Yavaş olduğunu düşünüyorum. Ve son zamanlarda Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı bazı açıklamalar, hareketleri falan biraz sanki hani seçmen tabanını biraz olumsuz etkiledi gibi. Biraz da Mansur Yavaş'a doğru kaydım yani. En azından kazandı.
Teşekkür ederiz gençler, sağ olun. Çok sağ olun. Zeyrek, YouTube, Facebook. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Bir adayınız var mı diye.
Kime vermeyeceğimi iyi biliyorum. Erdoğan dışında muhalefetin adayına vereceğim.
Millet İttifakı mı diyorsun?
Ne, tabii tabii.
Sizin var mı?
Ben de Millet İttifakı. Mansur Yavaş.
Neden?
Ya bir değişime ihtiyaç var artık ya. Yani ülke iyiye gitmiyor, kötüye gidiyor. Hep de onu konuşuyoruz arkadaşlar.
Herkes onu konuşuyor şu anda.
Ya bu ekonomik olarak ekonomik olarak hiç iyi değiliz.
Gündem tamamen Türkiye onu konuşuyor.
Ben memurum mesela. Bizim maaşlar üçte iki, üçte iki orasın, oranında eridi. Eridi yani, alım gücümüz düştü. Her şeye çok aşırı zam geldi. Bu ayrıyetten mülteciler de ayrı bir sorun. Burada o kadar olmasa da İstanbul'da görüyoruz yani. E, aşırı bir sorun yani. Ha, içinde iyiler de var da çalışanlar, üretenler var ama e, sorun da çok. Ona bir çözüm bulunması lazım. Bir sınır olması lazım yani. Almanya'da olduğu gibi onların eğitilmesi lazım. Bir plan program dahilinde alınması lazım.
Şurası bir enteresan.
Yani bir şey olmalı. Bu ülkeye bir ucuna kanalize olmalı yani.
Enteresan olan ne biliyor musun? Doğudan girebiliyorlar çok rahat. İstanbul'a kadar gidiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. İstanbul'dan Edirne'ye salmıyorlar. Eğer para için Avrupa'ya geçişine yasak koyuyorsa biz aramızda toplayalım, Erdoğan'a para verelim. Türkiye'de almasın.
Kendi ülkelerine de gidemiyorlar. Bayramda gidemediler, sınırlar kapalı.
Ya, e, ya, ya o onu Süleyman Soylu hangi akla hizmet olarak onu biz göndermeyeceğiz diyor. Ya gönderen gidenleri almayacağız demesi lazım. Ya milletler çok affedersin taşak geçiyorlar işte yani. Milletle taşak geçiyorlar.
Dediğim gibi Almanya'da ya da Avrupa'da olduğu gibi bir plan dahilinde olmalı. Adamlar al, alıyor ama nasıl alıyor? Nitelikli eleman alıyor bir. İki, dilimi öğreneceksin diyor. Kültürümü öğreneceksin diyor.
Tabii şartları var.
Kurallara uyacaksın diyor.
Burada bu Dingo'nun ahırı gibi önüne gelen giriyor burada yani. Hiçbir şey yok.
Dünyada en fazla Amerika'da varmış mülteci. Amerika'daki mültecilere baktığında öyle kanunlar işliyor ki hemen kanun dışı bir şey yaptığında anında cezayı kesiyorlar. Ama bizde adalet kalmadı, ekonomi kalmadı, tarım kalmadı, eğitim kalmadı. Yani devlet sıfırlandı şu an. Devlet diye bir şey yok. Dingo'nun ahırı gibi. Dingo'nun ahırı gibi. Yani ben Millet İttifakı'nda özellikle Mansur Yavaş diyorum. Ekrem İmamoğlu artık Karadenizlerden bıktık.
Evet ya. Karadeniz, Karadeniz ekoli kesilmesi lazım.
Karadenizlerden nefret ettik. Hangi, hangi kuruma gidersek gidelim Karadeniz'i görüyoruz. Yeter artık, bu kadar olmaz. yirmi senedir de yirmi yirmi beş senedir, ondan önce Mesut Yılmaz da vardı. Artık gına geldi. E, mümkünse Karadenizler yirmi otuz sene hiçbir yerde görmeyelim abi.
Bence de o ekol bir kesilmesi lazım yani.
Bütün bakanlıklar, bütün devlet dairelerinde, bakanlıklarda Karadeniz'i, bu ülkede başka insanlar da var.
Karadeniz ekolü bir kesilmesi lazım.
İmamoğlu da Karadeniz'i, ben Erdoğan iki olarak görüyorum İmamoğlu'nu. Hiçbir değişiklik yok. Zaten baştan beri öyle gördüğümden en son bu gezi olayları e, Rize mitingine giden gazetecilerle onu kendini çok rahat ifşa etti. Millete parmak sallıyor. Sen kimsin ya? Seni, sen orada A K P adayı senin yerine farklı birisi olmuş olsa yine İstanbul'un adayı olarak seni seçecektik. Ya, ya oradaki İmamoğlu'na biz oy vermedik. A K P'den nefret ettiğimizde onu, onu oy verdik. Şimdi o gitsin başka birisi olsun. Hem çok ihtiraslı geliyor. Böyle çok ihtiraslı insanları sevmiyoruz artık. Gına geldi. Ee, eğer Mansur Yavaş gibi bir devlet adamı, yani bir cumhurbaşkanı önceden vardı ya, bir cumhurbaşkanı böyle adildi, herkese eşit derecedeydi. Öyle birisi olursa biz oyumuzu seve seve veririz. Bu.
Teşekkür ederiz.
Bence değiş,
Sağ olun.
Rica ederim.
değişim şart yani. Değişim şart kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Eyvallah. Röportaj yapmak ister misiniz? Sorayım mı abi? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayın var mı diye soruyor.
Evet. Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Kendisi daha iyi yönetiyor ülkeyi de o yüzden.
Memnunsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür
Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın diye soruyorum. Abi röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın?
Ben siyasetle ilgili yani.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı adayın? Kime oy verirsin?
Ben memnunum Cumhurbaşkanından.
Yine AK Parti'den.
Ha, e, efendim?
Yine AK Parti'ye mi oy verirsin?
Tabii ki.
Neden?
Neden seviyorum? Şimdi insanlar kınıyor. A- a- ama ileriye dönük bazı iyi şeyler olacak, ileride olacak ama.
Neden kınıyorlar?
Şimdi değil. Şimdi ceremesi çekilmiyor mu? Çekiliyor. Ama ileriye dönük düşünürsen Güzel şeyler olacak yani. O zamanla olacak.
O yüzden AK Parti diyorsun.
O yüzden AK Parti diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyorum. Sağ olun. Yok. Siz de sağ olun. Röportaj yapmak ister misiniz? Sağ olun. Abi röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
E, Mansur Yavaş.
Neden?
Karakteri ve e, bir de din işine çok girmediği için. Yani bu kadar.
Düzeltir mi mevcut durumu?
E, ya mutlaka. Şu an Ankara'yı Melih Gökçek'ten alıp düzelttiğine göre yani referansı çok net. <laughs> Melih Gökçek ve şu anki durum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Yok, hiç yok. Ekonomi, her şey berbat. Ülke de berbat.
Kararsız mısınız yoksa?
E, kararsızım. Hiçbir şey istemiyorum.
Neden? Nasıl düzelecek bu durum?
Bilmiyorum nasıl düzelecek. İnşallah düzeltirler.
Teşekkür ederiz. Röportaj yapmak ister misiniz? Sen de sağ olasın. Soruları soralım. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyorum.
Recep Tayyip Erdoğan olmadığı kesin abi ya.
Neden? Bir isim söyleyebilir misiniz?
Gerek yok abi.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Düşünmedim hiç ya.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Sağ olun.
Tayyip'e vermeyeceğimiz kesin.
Teşekkür ederim.
Bir isim var mı?
Yok abi, sağ ol.
Sağ olun siz de. Röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Konuşmuyor. Öyle olması gerekiyor. Teşekkür.
Teşekkür ederim. Röportaj yapmak ister misiniz çok kısa? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız diye soruyoruz.
Hayır, siyasetle çok e, ilgilenmiyorum açıkçası.
Oy kullanıyorsunuz ama.
Tabii kullanıyorum.
En son kim oy verdi?
O bende kalsın, boş verin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Abla merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayın diye soruyoruz.
Vallahi var ama konuşmam.
Neden?
Konuşmam. Bende kalsın.
Röportaj yapmak ister misiniz? Röportaj yapmak ister misiniz? Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Konuşmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Bir adayınız var mı diye.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Konuşmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirsiniz diye soruyoruz.
Sen konuş.
Tek nefeste söyledim. Vallahi nefesim kesildi. Var mı adayınız?
Yorum yok.
Neden?
Yorum yok. Teşekkür, ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size soralım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Vardı söylemeyeyim ince.
Neden?
Ne bileyim. Siyasete girmeyen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Röportaj yapmak ister misiniz? Sağ olun. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Aday maday yok. Hepsi berbat bir şekilde yani. Nasıl adayımız olabilir ki? Yani bu şu enflasyonla Yap, diyecek bir şey kalmadı artık yani. Başka çıksa daha iyi olacak bence.
Peki bu durumu düzeltecek bir düşündüğünüz başarılı bir siyasetçi yok mu?
Bence şu anki siyasetçilerin hiçbiri düzeltemez bu durumu.
Düzeltemez mi?
Düzeltemez. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Abi sana soralım.
Yok yok, sonra ne soruyorsunuz?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kim oy verirsin diye soruyoruz. Var mı adayın?
Vallahi adayım var. Ya Mansur'dur ya e, İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu'dur.
Millet İttifakı'nın bir adayı diyorsun.
Tabii canım, kesinlikle.
Neden?
Diğerinin ömrü dolmuştur o yüzden. Son son kozlarını oynuyor artık. Kesinlikle odur. Yani.
Düzeltirler mi bu durumu sizce? Başa gelirlerse, hükümet değişirse.
Başa gelirlerse tabii ki bunlardan daha iyi işte olacağına inanıyorum. Yani o şekilde.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. Röportaj yapmak ister misiniz çok kısa? Biz teşekkür ederiz. Merhaba, röportaj yapmak ister misiniz? Seçim anketi yapıyoruz. Röportaj yapmak ister misiniz gençler? Röportaj yapalım çok kısa. Abi röportaj yapalım. Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Var mı bir adayınız diye. Siz de sağ olun. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız diye soruyoruz.
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız diye soruyoruz.
Ama adayım yok.
Söyleyemez misiniz?
Yani yok yani tutmuyorum çünkü.
Adayınız mı yok, söylemek mi istemiyorsunuz?
Ya yok.
Yok.
Evet.
Kararsızsınız.
Evet.
Kararsızız şu an. Şu an şu an kararsızız daha.
Sizin? Neden kararsızsınız? Ne oldu da kararsız kaldınız?
Ya ne bileyim şu an öyle bir hep birlikte şey, ailemle birlikte hangimiz karar şey yaparsak ona göre şey yaparız yani, karar veririz.
Başarılı gördüğünüz bir siyasetçi var mı aday olmasını istediğiniz?
Yani genelde siyasetçi C H P.
Kim duyamadım?
C H P yani.
Millet İttifakı olabilir mi diyorsun?
Aynen.
Aynen.
Bir, iki, ablayı da soralım. Siz de mi Millet İttifakı'na oy verebilirsiniz?
Yani.
Evet, ben şu an oy vermek istesem yani e, C H P'ye veririm.
C Aynen.
Çünkü seçim anketi yapıyoruz. Sadece puanınızı koyacağız üç puan olarak. O yüzden ayrı ayrı soruyorum.
Yani genelde C H P yani şu an.
C H P, ben de C H P aynı şekilde.
Neden peki?
Yani
Yani daha şey görüyorum ben.
konuşma tarzı olarak daha böyle bize olumlu geliyor yani.
E, onunla gene aynı şekilde.
Daha olumlu geliyor. Bu parti artık bizi bıktırdı yani.
Yani o
Değişim istiyorsunuz.
Evet,
evet, değişim
Ben de
değişim istiyoruz.
istiyoruz.
kesinlikle değişim istiyorum. <laughs>
Ortalık gerçekten çok yani her şey ateş pahalısı. İnsanlar artık mağdur yani. O yüzden C H P'yi düşünüyoruz yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun zaman ayırdığınız için. Röportaj yapmak ister misin?
Röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Var mı bir adayınız diye. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimini soruyoruz. Var mı bir adayınız diye. Röportaj yapmak ister misin abi? Cumhurbaşkanlığı seçimi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Röportaj yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa var mı bir adayınız?
Şu anda bir adayım yok. Ha, şimdi kararsızım da şu anda.
Kararsız mısınız?
Durumlara bakacağız. Ee, şey, durumlar iyi şu anda ama bilmiyoruz şimdi kim olur, ne olur.
Nasıl durumlar?
İlerideki aday, aday durumlara kim çıkacak?
Sizin var mı beğendiğiniz böyle aday olmasını istediğiniz siyasetçi?
Şu anda mı?
Evet.
Şu anda aday olmasını istediğim bir siyasetçim yok ama şu anda bakar bak bakın Tay, Tayyip Erdoğan normal ama Tayyip Erdoğan olmaz derse, ben olmayacağım derse
Olmayacağım demez. Olacak. Kendisi olacak.
olacağım der, geleceğim olacak. Hani o olamayacak olursa kim olabilir? Benim kendi görüşüm Mansur Yavaş. Başka
Peki Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? İkisi de aday olursa karşı karşıya.
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Efendim?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Valla siyasetle ilgilenmiyoruz ya.
Oy kullanıyorsunuz ama.
Siyasetle ilgilenmiyoruz. Yani e, oy kullanıyoruz ama valla hak eden kimseye o gelsin.
İlla ki bir düşünceniz var.
Şu an pahalılık almış başını gidiyor zaten ülkede. E, insanlar e, bir toprak ekmeğe muhtaç kalıyor. Ya durum kötü. İnşallah düzeleceğine inanıyoruz ama yani siyasi olarak bir fikir beyan etmek istemiyorum. Artık öyle bir çağa geldi ki
Durumu kim düzeltir? Yani siyasetçi olarak aday olsa oy vereceğiniz, verebileceğiniz parti olarak değil de
yani valla kim düzeltir? Yani siyasi olarak düşünsem valla Mansur Yavaş'tan biraz umudumuz var yani.
aday olsa oy verin. Neden?
Oy veririm demiyorum da ya ben biraz siyasete uzağım işin açıkçası. Ama yani Mansur Yavaş
Biz seçim anketi yapıyoruz. Puanınızı kime verelim diye aslında soruyorum.
anladım. Yani Mansur Yavaş e, C H P'den girmesine rağmen şu an tarafsız bir şey oldu. Belediye başkanı oldu. Parti gözetmediği için. Bu da insanların dikkatini çekiyor yani sağ kökenden de sol kökenden de e, insanların oylarını toplamaya başladı. Yani bir insanın yani öyle bir çağda yaşıyoruz ki artık insanlar artık böyle ikilemleştirmeye, üçe dörde bölmeye gerek yok. Yani bir insanın bir siyasi bir fikri vardır. Ama artık insanlar öyle bir hale geldi ki şey yapıyorlar, e, ikiye bölündüler. AK Partililer, atıyorum solcular, sağcılar. Ya kardeş gibi yaşamak varken insan artık yani zengini çok zengin oldu, fakiri çok fakir oldu.
Neden böyle oldu sizce?
Yani neden böyle oldu? Yani bu FETÖ olaylarından sonra insanlar artık biraz daha tedirgin olmaya başladı. İnsanlar e, yani nasıl diyeyim, fikirlerini özgürce beyan etmeye korkar oldular artık. İkilemde kaldılar artık. Yani düşüncem bu yönde.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Abi röportaj yapalım.
Ne yapacağız?
Seçim olsa kim oy verirsin diye soruyoruz.
Ne?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim oy verirsin diye soruyoruz.
Belli değil.
Kararsız mısın?
Kararsızım şu anda.
Manisa'da çok kararsız var abi. Niye öyle?
Abi şimdi BİM'e gidiyorsun, bir elini bir şey atıyor, BİM'i boş ver de nereye gidiyorsun? Zam ha zam. Bu zam sonra nereye kadar gidecek?
Peki bu durumu kim düzeltir?
İnşallah iyi bir tane insan çıkar da.
Var mı senin aklında bir siyasetçi?
Vallahi yok, şu anda yok, düşünmüyorum. Yok abim ya. İnşallah bir tanesi iyi çıkar da düzeltir bu memleketimizi ya. Her taraf öyle abi. Yani yeni bir, yani yeni değil. Her taraf öyle. BİM'e gidiyorsun aynı. Bir süt alamıyorsun, şeker alamıyorsun. Yani elini hiçbir şey atamıyorsun abim ya. Hep zam. Peki zabita da gel. Tamam sen zam yaptın yaptın. Hiç değil. Zabitayı yolla. Adam serbest bırakmış. Her tarafı serbest bırakmış yani. Birisi on ekliyor üzerine. Mesela şeker önce on bir on iki liraydı, şimdi olmuş yirmi beş lira. Hadi vatandaş ne yapsın bunu kardeşim ya? Sen ol ya, sen nasıl ev geçinir? Kirada bir adam kirada oturursa dört buçuk milyar para alırsa, ev kirası iki buçuk milyar, iki, iki lira, iki milyar. Bu adam dört buçuk milyarla ne yapabilir? Nasıl dolandırabilir bu evi?
Peki bir aday söyleyebiliyor musun? Abi seçim anketi yapıyoruz. Puanını kime verelim? İsim de söyleyebilirsin.
Abi isim bilmiyorum kim olduğunu da.
Siyasetçi.
Yani Allah en iyisi, Allah düzeltsin bunu.
Teşekkür, Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Hadi kendine iyi bak.
Eyvallah. Eyvallah. Merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Konuşmak ister misin? Sağ olun. Siz de sağ olun.